Kıbrıs Türk Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugün çok değerli Sağlık Bakanımız Sayın İzlem Gürçağ Altuğra ile birlikte önce pandemi hastanesi olarak hizmet veren, daha sonra ise çocuk hastanesi, çocuk acil servisi olarak hizmete giren hemen yanında görmüş olduğunuz bina hakkında konuşacağız. Sayın Bakanım, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun.
Ee, neler söylemek istersiniz çocuk hastanesi ile ilgili bizlere?
Evet, şu anda içerisinde bulunduğumuz bina halk arasında pandemi hastanesi olarak bilinen ama gerçek adı Acil Durum Hastanesi.
Evet.
Pandeminin iyice gerilemesiyle birlikte ki şu anda artık pandemi çok şükür ki sonlanmıştır.
Evet.
Bu binayı en verimli şekilde, en kaliteli hizmet verecek şekilde nasıl hayata geçirebiliriz'i sağlık emekçileriyle birlikte düşündük, tasarladık ve bugünkü çocuk ana temalı hizmetiyle hayata geçirdik. Bunun haklı gururunu yaşıyoruz. Bu ülkemizde bir ilktir, devrim niteliğinde bir hizmettir. Tıpkı çağdaş ülkelerde olduğu gibi çocuk acil servisini hayata geçirdik. Sadece çocuklarımızın müracaat edebileceği bir acil servisimiz vardır artık. Yatılı servisiyle birlikte, yoğun bakımıyla birlikte acil durum hastanesine taşınan ve burada yirmi dört saat kesintisiz güçlü bir hekim kadrosuyla hizmet veren bir çocuk acilimiz vardır.
Evet.
Servisleriyle birlikte elbette. Bunun sürekli haklı gururunu yaşadığımızı tekrar ederekten ifade ediyoruz. Çok çok önemli bir hizmet olduğu için somut bir örnek vermek istiyorum, daha iyi anlaşılabilmesi adına. Çocuk hastanesi olarak ifadelendirdiğimiz pandemi hastanesindeki çocuk bölümü önceden ana binadaydı. Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nin çatısı altındaydı. Acil servise yetişkinlerle birlikte çocuklarımızla müracaat etmek zorunda kalıyordu. Acil servise müracaat edilen vakalar nelerdir? Trafik kazalarıdır, kalp krizleridir, kanamalı hastalardır gibi.
Kesinlikle.
Bu travmatik müracaatların yanında, sahnelerin yanında bizim çocuklarımız da bu ortamlara şahit olmak zorunda kalıyorlardı.
Evet. Etkileniyorlar ister istemez, değil mi?
Psikolojik yönden travma yaşayabilecek noktaya da gelebilmeleri mümkündü. Ve aynı zamanda saatlerce beklemek zorunda da kalabiliyorlardı. Çünkü takdir edersiniz ki nöbette olan doktor acil servise müracaat eden vakaları aciliyet sırasına göre Tedavisini gerçekleştirmek zorundadır. Kalp krizini bekletemez, kanamalı hastayı bekletemez. İlk önce o gruptaki aciliyet sırasındaki hastalara tedavisini tamamlayacak ki ardından çocuklara kusma şikayetiyle gelen çocuk olabilir, düşme şikayetiyle gelebilir, yüksek ateşle gelebilir. Tabii ki onlar da acil vakalar grubunda değerlendirilebilir hekim tarafından, ancak aciliyet sırasına göre bu tedaviler uygulanır. Kalp krizi, kanamalı hasta gibi daha ağır vakalara müdahale ederken doktorlarımız, çocuklarımız dediğim gibi saatlerce beklemek zorunda kalıyordu ve o travmatik görüntülere de şahit oluyordu.
Evet, şahit oluyorlardı.
Psikolojik yönden yıpranmaları çok mümkündü. İşte biz bu çağdaş yaklaşımla çocuklarımızı ana binadan yan binaya, Acil Durum Hastanesi'ne taşıdık.
Çok ayrı bir hastane olarak.
Devamı niteliğindedir.
Hı hı.
Acil Durum Hastanesi Doktor Burhan Nalbantoğlu'nun devamı niteliğinde bir bina.
Hı hı.
Burada çok güçlü çocuk kadromuz vardır diye ifade ettim az önce. Uzman hekimlerimizin yanında yan dal uzmanı doktorlarımız da vardır. Bizim burada pediatrik kardiyoloji uzmanımız vardır. Pediatri endokrin uzmanımız vardır. Pediatrik gastroenteroloji uzmanımız vardır. Cerrahımız vardır. Yeni doğanımız vardır. Çok güçlü bir hekim kadromuz vardır. Gurur duyduğumuz bir servistir.
Çok güzel.
Çocuklarımız ebeveynleriyle birlikte çocuk hastanesi diye anılan servise geldiklerinde mutlu, huzurlu ve kaliteli bir sağlık hizmeti almanın refahını yaşıyorlar.
Hı hı.
Hekimlerimizle, sağlık emekçilerimizle düzenli şekilde irtibatımız vardır ve şu anda da ne mutlu bize ki bu yayını da yine Acil Durum Hastanemizin girişinde gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bizim görev süremiz boyunca şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz en kaliteli hizmetlerden bir tanesidir.
Evet, devrim niteliğinde diyordunuz siz sanırım, değil mi bu hastane için?
Evet, tekrar etmek istiyorum. Çocuk acil servisinin hayata geçirilmesi devrim niteliğinde bir hizmetin hayata geçirilmesi demektir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz bizlere bu hizmeti sunduğunuz için. Ee, bir de iki gün önce bir basın toplantısı gerçekleşti Sayın Bakanım.
Evet.
Hizmet Yolunda Bir Yıl isimli.
Evet.
Ee, peki sağlık e, bu bir yıl içerisinde neler yaptı, neler yapacak? Onları paylaşır mısınız bizimle?
Memnuniyetle paylaşmak istiyorum tabii ki. Sağlık, sağlık alanında bir yıl içerisinde üreterek biz yolumuza devam ettik ve etmeye de devam ediyoruz hayırlısıyla.
Hı hı.
Amacımız belli, sağlık sistemini güçlendirmek. Ülkemizin nüfusu giderek artan bir nüfustur.
Evet.
Ülkeler arası insan hareketliliği Hem hızlanmıştır hem kolaylaşmıştır. O nedenle diğer dünya ülkelerindeki insan hareketi olduğu gibi bizim ülkemize de dış ülkelerden, üçüncü ülkelerden insan akışı vardır.
Tabii ki. Hı hı.
Çeşitli nedenlerden, gerek eğitim amaçlı, gerek çalışma amaçlı ve kendilerine göre gerekçeleriyle ülkemize gelen insanlar vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ülkeye gelen insanlar aynı zamanda sağlık ihtiyacıyla da birlikte gelir.
Hı hı.
Bu ülkede öğrenci ise ya da çalışan biri ise hastalanmayacak demek değildir.
Tabii ki.
O nedenle sağlık ihtiyacıyla da birlikte gelir. Bizim de mevcut sağlık sistemimizi var olan nüfusa yetecek şekilde, hizmet verecek şekilde güçlendirme sorumluluğumuz vardır. Biz bu sorumluluk bilinciyle çalışıyoruz ve sağlık sistemini nasıl güçlendirebiliriz sorusuna şöyle yanıt veriyoruz. Hastanelerimizin sayısını artırarak sağlık sistemini güçlendirebiliriz. Sağlık emekçilerimizin sayısını artırarak sağlık sistemini güçlendirebiliriz ve çok şükür ki on beş on dört Kasım tarihinde imzalamış olduğumuz sözleşme ile birlikte yeni Girne Hastanemizin inşaatını başlatmış durumdayız ve öngörülen bitiş tarihi iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği.
Evet. Çok güzel.
Girne ilçemize özelde genelde de Kuzey Kıbrıs'a yüz altmış yataklı tam teşekküllü bir hastane hizmete girmiş olacak.
Ve uzun zamandır da yapımı bekleniyordu aslında Sayın Bakanım, değil mi? Bir türlü başlayamamıştı bu işe. Sizin döneminizde başladı.
Evet, Girne'deki hastanenin inşaatının başlaması dediğiniz gibi hasretle beklenen bir atılması hedeflenen adımdı.
Evet. Hı hı.
Ve ilk defa bizim dönemimizde bu inşaatın başlaması da bizi ayrıyeten gururlandıran bir durumdur.
Evet.
Gayet düzenli, gayet tempolu bir şekilde inşaatımız ilerliyor.
Hı hı.
İlgili müteahhitle de çok sıkı diyalogumuz vardır. Yakından takip ediyoruz inşaatın devamını.
Hı hı.
Arada ihtiyaç duyulan bazı desteklemeler varsa zamanı daha kaliteli kullandırmak adına, süreci hızlandırmak adına biz o desteği de veriyoruz tabii ki.
Evet.
Çünkü zamana yayarak nasılsa bir gün biter zihniyetiyle yaklaşmıyoruz. Her bir dakikayı verimli şekilde üretecek noktada değerlendirmek istiyoruz. Çünkü bir an önce hastanemizin hizmete geçmesini istiyoruz.
Hı hı.
Bunun gayretindeyiz.
Görüntüleme merkezi var olacak olan bir hastane, M R'ıyla, tomografisiyle, ultrasonu, röntgeniyle, yoğun bakımıyla ve ilgili servisleriyle dediğim gibi tam teşekküllü bir hastane hizmete girmiş olacak.
Çok güzel. Bir de iki bin on altı yılında yanan bir devlet laboratuvarımız vardı. Şu anda ne aşamada, nasıl ilerliyor?
Evet, iki bin on altı yılında talihsiz bir şekilde yanan veya yakılan bir devlet laboratuvarı var.
Evet.
iki bin on altıda ki yanmış haliyle bugüne kadar laboratuvar geldi. İçerisinde, laboratuvarın içerisinde tarihi geçmiş yaklaşık altı ton civarında ilaç, tıbbi malzeme gibi atıklar bulunuyordu.
Evet, atıklar.
Tabii camı, penceresi kırık olduğu için o zaman diliminde içeriye kuşların girip çıkması da mümkündü ve kuşların atıklarından da kaynaklanan ekstra bir kirlilik vardı. Meslekten olduğum için belki o kadar daha <laughs> hepimizin canı yanıyor. Ben bunu biliyorum ama hani oralarda emek veren, alın teri olan biri olaraktan belki biraz daha duygusal davranabiliyorum konuya.
Tabii ki. Tabii bir tık daha sizlerin.
Orayı gittik, ziyaret ettik. İçim acıdı. O görüntülerin karşısında vicdanım sızladı. Burayla ilgili ne yapabiliriz'i yine ilgili paydaşlarımızla konuştuk, değerlendirdik ve bir an önce tadilatına başlanması yönünde karar verdik. Devlet laboratuvarı yanmadan önce akredite olan bir laboratuvardı.
Evet.
Akredite olmak çok önemli bir özelliktir. Akredite olan bir laboratuvarın analiz raporu sorgusuz bir rapordur. Yani siz ürününüzü başka bir ülkeye ihraç ederken akreditasyonu olan bir laboratuvarın analiz raporuyla gönderdiğinizde ilgili ülkenin gümrüğünde ürünler beklemez. Sorgusuz sualsiz ülkeye giriş yapar.
Evet.
Ancak bu laboratuvar yandıktan sonra akreditasyon özelliğini kaybetmiştir. Şu anda daha dar bir metrekarede tahliller, gıda analizleri ve diğerleri yapılıyor. Ancak analiz raporu artık sorgulanan, teyide muhtaç noktasında bir rapor konumuna geldi. Akredite olmayan bir laboratuvar olduğu için. Yani bu ne demektir? Ürününüzü, gıdayı, örneğin portakalı, narenciye ürününü ilgili ülkeye ihraç etmek istediğinizde o analiz raporu teyide muhtaç oluyor.
Evet.
Yani gümrükte ürünler bekliyor. İlgili ülke size der ki ben bu ürünlerden bir örnek almak istiyorum. Bizim laboratuvarlarımızda da analizini yapacağım. Hakikaten sağlığa zararlı herhangi bir kalıntı yoksa bu üründe o zaman ülkeye giriş yapabilecek.
Yoksa ondan sonra giriş olacak.
Bu kadar önemlidir akredite olması bir laboratuvarın. Biz onu da yapacağız Allah'ın izniyle.
Laboratuvarın tadil edilmesini gerçekleştirebilmek için ilk önce içerisindeki atıkların boşaltılma zorunluluğu vardı. Ve çevre kurallarına uygun olarak bu atıkların imha edilmesi gerekiyordu. Bunun için de bir kaynağa ihtiyacımız vardı. Çünkü her emeğin bir maddi bedeli de vardır. Bu çalışmalarımızı tamamladık. İlk önce ülkemizde bu atıkların çevre kurallarına uygun şekilde imha edilmesine imkan kılan bir fabrikamızın, tesisimizin olduğunu tespit ettik. Ve ülkemizde Çevre Dairesi tarafından tek bir tesistir ki onaylanmıştır. Gürdağ Limited, ismini vermekte gocunmuyorum çünkü biz bakanlığımızın altında, çatısı altında Gürdağ Limited'le kamuya açık bir sözleşme imzaladık.
Birlikte imzaladınız değil mi? Hı hı. Evet.
Taşınmaya on sekiz Nisan tarihinde imzalandı sözleşme. on dokuz Nisan tarihinde hemen laboratuvarın içerisindeki atıkların boşaltılması başladı ve geçtiğimiz çarşamba günü de dediğim gibi yaklaşık altı tonluk atık laboratuvardan yüzde yüz boşaltılmış durumdadır.
Çok güzel.
yüzde yüz boşaltılmış durumdadır. Kaynağı nereden bulduk sorusunu da yanıtlamak istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Tabii ki her zaman Anavatan Türkiye Cumhuriyeti yanımızda olduğu gibi bu ihtiyacımızda da yanımızda oldu. Tek bir konuşmayla, görüşmeyle derdimizi izah ederek, ihtiyacımızın ne olduğunu anlatarak bu konuyu paylaştık ve ilgili, ilgili kaynak, ihtiyaç duyduğumuz kaynak bize aktarıldı ve biz yolumuza devam ettik, devam da ediyoruz. Şu anda geldiğimiz aşama artık tadilatının gerçekleştirilme aşamasıdır. Onun da çalışmaları şöyle devam ediyor. İlgili bilir kişiler laboratuvarın içerisindeki tadilatın boya, badana, sıva, her neyse camların e, tadilatı, kapıların tamila, tadilatı her neyse onların tespiti yapılacak ve bir program dahilinde laboratuvarımız aktif çağdaş yapıda hizmet verir duruma geçecek ve onu da gururla inşallah yine kamuoyuyla paylaşacağız.
Evet, İnşallah. E, bir de Türkiye ile bir anlaşma yaşandı. Bir e, yasa oy çokluğuyla kabul edildi. Bu süreçten sonra sağlık alanına nasıl bir etkisi olacak bu anlaşmanın?
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı arasında bir işbirliği protokolü imzalandı. Amaç yine konuşmamızın başında söylediğim gibi sağlık sistemini güçlendirmek adına atılan bir adımdır.
on dört maddeden oluşan bir protokoldür. Protokolün kalbi çift uyruklu pratisyen hekimlerin mecburi hizmetlerini Kuzey Kıbrıs'ta da yapabilmeleri noktasında atmaktadır.
Evet.
Tabii ki protokollerin içerisinde işbirliğine, bilgi ve tecrübe paylaşımını canlı tutacak olan ruhta maddeler vardır. Zaten biz Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile her zaman işbirliğinde danışma ve dayanışma ruhuyla tabii ki yolumuza devam ediyoruz.
Kesinlikle.
Protokolün kalbi dediğim gibi çift uyruklu pratisyen hekimlerin mecburi hizmetlerini Kuzey Kıbrıs'ta da yapabilmeleri yönünde. Daha önce nasıldı? Pratisyen hekim tıp fakültesinden mezun olduktan sonra Türkiye Cumhuriyeti kimliğiyle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimliğini taşıyorsa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına göre tabii ki mecburi hizmetini Türkiye'de yapmak zorundaydı.
Hı hı. Evet.
Kurada hangi il çıkarsa orada bu mecburi hizmeti yapmak zorundaydı.
Orada.
Biz yine Sayın Bakan'la, Fahrettin Koca'yla ikili görüşmelerimizde bu ihtiyacımızı dile getirdik. Neydi ihtiyacımız? Doktor kadrolarının güçlendirilmesi gerektiğine yönelik bir ihtiyacımız vardı.
Hı hı.
Bunu nasıl yapabiliriz? Yine birlikte hekim camiasıyla birlikte konuştuk. Zaten yıllardır konuşulan bir konuydu.
Evet.
İlk defa bugün gündeme bir, gelen bir konu değildi.
Evet.
Yıllardır çift uyruklu hekimlerin, pratisyen hekimlerin ülkemizde mecburi hizmetini yapması yönünde emek veriliyordu. Biz bunu başardık. Bunu başarmanın da gururunu yaşıyoruz. Protokolde yer alan maddeyle birlikte bundan sonra çift uyruklu pratisyen hekimler mecburi hizmetlerini artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de yapabilecekler.
Gerçekleştirebilecek.
Bunun için ailelerden de bize ciddi talepler geliyordu.
Hı hı.
Hekimlerimizden de bize ciddi talepler geliyordu. Ben ailemin yanında mecburi hizmetimi yapayım.
Tabii ki.
Biz işte maddi manevi yönden kendi ülkemizde kalmak istiyoruz.
Tabii ki.
Ondan sonra zaten ihtisasa tekrar devam edeceğiz tıp fakültemizde veya hastanelerimizde şeklinde bize ciddi talepler geliyordu ve yıllardır geliyordu. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Hı hı.
Yıllardır çift uyruklu pratisyen hekimlerin mecburi hizmetini Kuzey Kıbrıs'ta yapmaları yönünde bir çaba vardı. Bu konuyu bilmeyen tek bir kişi tıp camiasında tek bir kişi dahi yoktu.
Yok.
Herkes bunu biliyordu ve bu imzayı atmak bize nasip oldu.
Gene sizin döneminizde gerçekleşti.
Bunun da dediğim gibi haklı gururunu yaşıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bizlere zamanınızı ayırdığınız için Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim. Her zaman memnuniyetle.
Teşekkürler. Çok değerli Sağlık Bakanımız bizlerle beraberdi. Şimdi ise saat on beş sıfır sıfırda Sayın Murat Civelek ile birlikte olacağız. Bizleri izlemeye devam edin.